Merhaba. Alf ile Arven'in yavrularının yanındayım. Yuvalarını açtım. Çünkü artık doğaya dönüş hazırlıklarına başladık. <laughs> Onlar için fırladı gitti bir anda. Bir tanesi Arven'e çok benziyor. Şu anda onu görüyorsunuz. Ee, Arven'in kopyası. Diğeri de muhtemelen biraz daha çekingen Alf'in kopyası. Birazdan göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu son derece önemli. Bakın burada bir kameramız var. Aynı zamanda burada bir kameramız var. Bu kameralar daimi olarak buradalar. Ee, bazı görüntüleri sizlerle birazdan paylaşacağım. Çünkü dediğim gibi yaklaşık bir ay içerisinde onların artık doğaya dönüş zamanı gelecek ama bundan emin olmak zorundayız. Hareketlerinin sağlıklı olup olmadığını, kilolarının uygun olup olmadığını, hareketlerindeki seriliği, aynı zamanda bıraktığımız yiyeceklere olan tepkilerini, bunların hepsini burada detaylı bir şekilde gözlemlemek zorundayım. Aksi halde hadi gidelim ormana bırakalım, kendi başının çaresine baksın dediğiniz zaman zaten amacınızdan sapmış oluyorsunuz. Ama çünkü bir şekilde onları sağlıklı bir şekilde doğaya yeniden kazandırabilmek. Bunu sadece ormana salmakla yapamıyorsunuz. Dikkat etmek zorundasınız. Hatırlarsanız eğer Bonibon neredeyse bir yıl bende misafir oldu. Belki bir yıldan daha uzun bir süre. Ancak o zaman hazır olabildi. Çünkü çok zayıftı. O yüzden ilk geldiği dönemde bırakamadık. İkinci dönemde bıraktık ki şu anda sağlıklı bir şekilde koşturup duruyor. Umarım bu yavrular için de aynı şey söz konusu olacaktır arkadaşlar. Ben şimdi diğerini de göstermeye çalışacağım. Arven bu arada içeri girmek için çırpınıp duruyor. Alf de korkusundan yine bir yerlere saklanmış kalmış. Şu diğer yavruyu da göstermeye çalışayım sizlere. Dediğim gibi devamında ben size onların yemek yerken vesaire normal hayatındaki görüntülerini paylaşmaya çalışacağım. Bu da Alf'in kopyası. Hemen fark edebilirsiniz. Anam, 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 anam. Yok bir şey. Yok, yok, yok. Yok bir şey paşam. Yok, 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 yok. Hiç korkma. Korkma, şu bezinizi biraz çıkartacağım çünkü göremiyorum. Takip etmem gerekiyor. Bu keyfi bir şey değil. Anam, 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 anam. Ee, bir dakika. Anam. Ee, ana! İki değil üç yavru varmış. Ana! <laughs> Lan arkadaş her geldiğimde yeni bir sürprizle karşılaşıyorum. Yok böyle bir şey ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Bu nedir? Lan sen nereden geldin? Allah'ım ya. Lan başka var mı? Başka var mı? <laughs> Bakacağım. Arkadaş yok böyle bir şey ya. Vallahi yani ikinci şoku yaşıyorum ya. İkinci şoku yaşıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. İlk şok zaten onları gördüğümdeydi. Şimdi ikinci şoku yaşıyorum. Üç yavru varmış ya. İnanılmaz bir şey. Vallahi inanılmaz bir şey. Lütfen kusura bakmayın. Gerçekten çok yoğunluk var. Öyle özel olarak ilgilenemiyorum eskiden olduğu gibi onlarla. Vallahi şimdi fark ettim. Lan nereden geldiniz siz? Allah'ım ya. Allah'ım Allah'ım.
Ana tiplere bak, tiplere. <laughs> Ya şaşırdım, biri kafama bas, basıp geçti direkt. Zaten videoda görünür herhalde. Diğerinin kuyruğu görünüyor hala. Ah, çok şaşırdım. Cinsiyetlerini bilmiyorum. <laughs> O derece yaklaşamadık kendileriyle ama gayet sağlıklı görünüyorlar. Gayet sağlıklı görünüyorlar. Oldukça iyiler. Hala vallahi çok şaşırdım ya. Çok sevindim. <laughs> Alf'in bebekleri. O kadar istemiştim ki özellikle ilk dönemler. Ya acaba Alf'in yavrularını görür müyüm diye. İnanın şunu samimiyetimle söylüyorum sizlere. Ben yavrulardan doğdukları gün haberim olsaydı dahi bir şey değişmezdi. Şu yuvayı açamazdım. Çünkü şu yuvayı açmak onlara zarar verir. Bunu net olarak söyleyeyim sizlere. O yüzden o yuvayı açma şansım zaten yoktu. Ee, alıp hobidik hobidik kucağımızda besleyecek halimiz yoktu. Çünkü onların annesi var. Annelerin yanlarında kalması gerekiyordu. Öyle kaldılar zaten. Çok da sağlıklılar şu anda. Ee, ben bugüne kadar sadece ikisini aynı anda görmüştüm. Ee, dolayısıyla ürkütmemek için Arven'in de çok yanına yaklaşmamıştım. Kameralarda bugüne kadar ben sadece iki tanesini aynı anda gördüm. Hiç dikkat etmedim daha önce. Hiç dikkat etmedim. Şu kamerayı az önce kurdum. O yüzden zaten havluyu çıkardım. Bu kamera daimi olarak burada. Bazen de I P kamerayı kuruyorum oraya. Üçünü aynı anda dışarıda ben hiç görmedim. Ya çok büyük bir sürpriz oldu bana da ya. Lan ne yapıyorsunuz? Tünel kazıp kazıp dışarı gidip içeri mi geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ana annesine bakıyordu oradan. Geliyorum geliyorum. Anneyi alacağım şimdi içeriye. Arkadaşlar ben <laughs> hemen buraya bir çeki düzen vereyim. Ee, kameralarımızın açılışını yapalım. Ondan sonra dediğim gibi devamını sizlere kamera görüntüleriyle baş başa bırakacağım. Vallahi çok mutluyum. Eminim ki sizler de benim kadar mutlusunuzdur. Pek çoğunuz için başlangıç noktası eminim ki Alf olmuştur bizim videolarımız konusunda. Dolayısıyla o hepimize, e, hepimizin çok güzel şeyler yapmasına vesile oldu. Çok büyük mutluluklara vesile oldu. İnanıyorum ki Alf benim için olduğu kadar sizler pek çoğunuz için en azından özeldir. Gerçekten karışık duygular içindeyim ya, kusura bakmayın. Vallahi çok heyecanlıyım. Öyle böyle değil. O kadar heyecanlıyım ki. Uçmuş yavrular. <laughs> Anam yarasalar sizi. <laughs> Dediğim gibi ben şimdi sizleri umuyorum ki diğer görüntüleri alabileceğim arkadaşlar. Ama şurayı bir toparlayayım. Ondan sonra Alf diğer tarafta. Şu an saklanmış orada, Arven'den korkuyor. E, Arven normalde bu tarafta kalıyor. Ben kamera sistemlerini ayarladığım için şimdilik dışarıda. E, Alf'in bir yanına geçelim. Oradan da çekeceğim şimdi. Devam edeceğim oradan. Arven'i içeriye aldım. Şöyle Alf'i göstereceğim. Bakar mısınız? Korkudan nereye girmiş benim oğlum ya? Ya bu çocuk hep mi korkacak ya? Bonibon'dan ayrı, Britney'den ayrı, Safiş'ten ayrı. Ya bu çocuk hep korkacak mı ya? Oğlum sen niye yapıyorsun? Niye korkuyorsun böyle ya? Paşam gel lan, buradayım, buradayım, buradayım. Gitti oğlum Arven gitti. Gel, gel, gel. Küstün mü sen bana? Sen bana küstün mü oğlum? Gel, gel, gel. Herkes merak ediyor. Bu Alf nerede diyor herkes. Herkes <laughs> merak ediyor. Bu Alf nerede diyor. O benim oğlum, oğlum, oğlum. Gel, gel yanıma gel, gel. Aslan oğlum benim, özür dilerim gel. Arven beş dakika içeri girdi. Alf hemen topuk. Gel. Gel bir seveyim oğlum, özledim arkadaşlar. Vallahi çok üzülüyorum ya. Yani daha önce de söyledim sizlere. Alf kendi başarısının kurbanı oldu. Ee, onunla başlayan bu yolculuğumuzda onu ihmal etmek zorunda kalıyorum. Çünkü Onun iyi olduğunu biliyorum. Sağlıklı, mutlu, güvende. Ama öyle olmayan her gün haberlerini aldım, o kadar canlı var. Bir şekilde onları yetiştirmeye çalışıyorum. Bir şekilde onlar için kaynak oluşturmaya çalışıyorum. Bir şekilde onlara ulaşabilecek insanları en azından aramıza katmaya çalışıyorum. Bir yandan işte evle alakalı videolar, bir yandan hayvanlarla alakalı uğraşlar, bir yandan kendi işlerim. Gerçekten yoruluyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden Alf'le fazla ilgilenme fırsatım olmuyor. Paşam gel bir seveyim seni. Vallahi özledim. Ya bir seveyim oğlumu, bir seveyim oğlumu. Gel gidiyor bak, çocuklar gidiyor zaten. Önümüzdeki ay, e, şu an iyi görünüyorlar arkadaşlar ama dediğim gibi kameradan da izlemem lazım. Ha, üçü de orada, üçü bir yerde. <laughs> E, önümüzdeki ay zaten doğalarına dönecekler ve dediğim gibi bunu bilinçli olarak yapmak zorundayız. Ee, açık konuşayım, bununla gurur duyuyorum, bununla övünüyorum. Çünkü sallamasyon, hadi bulduk, hadi işte gidelim sallalım, onlar kendi başının çaresine bakar, onlar doğa hayvanıdır. Olmuyor. Bunu yaptığınız zaman onlara kötülük yapmış oluyorsunuz. Umarım ki onların böyle koştur koştur göreceğiz doğaya döndüklerini. Belki Alice bir dönem daha kalabilir. İnanılmaz zayıf, çok zayıf. Anne sütünden çok erken kesildi. Düşünün, bu sincaplarla Alice arasında yaklaşık iki aylık bir fark var. Ama bunlar Alice'in iki katı duruyorlar. Gerçekten ilginç. Ee, dolayısıyla belki Alice bir dönem daha kalabilir ama diğerleri önümüzdeki ay tören eşliğinde hep beraber paylaşacağız. Ormana dönecekler. Efendim oğlum, efendim. Ben çok seviyorum seni. Ben en çok seni seviyorum ben paşam. Ben en çok seni seviyorum. Bıldırcınlar da orada geziyorlar. Bıldırcınlarımızla alakalı da bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer video uzun olursa ben sizlere onların görüntülerini ayrı bir video olarak paylaşmak istiyorum. Böyle yemek yedikleri, yuvalarına girdikleri vesaire görüntüleri. Bıldırcınlarımızla alakalı şunu söyleyeyim. Bakın bu gördüğünüz arkadaş, e, hani mercimek ilk böyle yavrularını işte e, kuluçkadan çıkardıktan sonra bir süre burada kalmıştı ya. E, ben bıldırcınlar hakkında bilgim yok. Onlar da, bıldırcınlar da buradaydı. Mercimek o ara bunun kafasını dağıtmış. Ya bildiğiniz hayvan ölüydü yerde. Ölüydü demek yanlış olurdu. Ölü gibi yatıyordu diyeyim. E, kafası soyulmuştu. İnanılmaz kötü bir manzara vardı. E, kıyamadım. Vallahi kıyamadım. Ponçik korkutuyorsun. E, yaklaşık bir ay yanımda uyudu. Kutuda kaldı. Ee, şeyi tarif edemem size. Bıldırcınları bilen arkadaşlar bilir. Böyle erkeklerin dişilere bir seslenme sesi vardır. Ne zaman ki böyle bir sabah yaklaşık bir ay sonra yeniden o sesi duydum ben ondan. İnanılmaz mutlu oldum. Çünkü benim yüzümden oldu. Yani ben mercimeği buraya getirdim. Hatta sizlere sormuştum. Acaba bıldırcınla tavuk yan yana olur mu? Genel itibariyle olur diye geldi ama olmadı. Mercimek de kafasını dağıttı. Ee, ama anlatamam size o mutluluğu ya. Yeniden iyileşmiş olması, yeniden böyle ötüyor olması. Sonra hemen haremine geri döndü. Kafasını görebilirsiniz. Orada tüyler yok. O görüntüleri sizlerle paylaşmadım. Ama şu anda gayet iyi. Şu an herhangi bir sorun yok. Bıldırcın deyip geçmeyelim. Hepsinin canı var. Hepsi Bir şekilde yaşamak istiyor. Yaşamaya da hakları var zaten. O yüzden burada keyifler yerinde. Ee, benim için ekstradan misafirler oldu ama yapacak bir şey yok. Her gelen canlının burada başımızın üstünde yeri var arkadaşlar. Ben tabii bir yandan hala olayın şokundayım. Alf de fırsattan istifade üstümde, başımda, her tarafımda kör, gördüğünüz gibi e, hasret gideriyor. Maşallah benim oğluma. Maşallah. Pense veren mi? Pense veren mi oğluma? <laughs> Ya bu, bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum ya. Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Ya çok şaşırdım. Ya biliyorum benim kadar şaşırmışsınızdır mutlaka. Şaşıran arkadaşlar vardır diyeyim en azından. İnanılmaz şaşırdım ya. Vallahi çok mutluyum ya. Tarifi yok bunun gerçekten. Ee, şeyim böyle ikinci kez dede olmuş gibiyim. Özellikle Alf'in yavrularının olmuş olması gerçekten çok ilginç. Maşallah çok çok tatlılar ya. Ee, o görmediğim yavru da şeye benziyor. Arven'e benziyor. Arven baskın karakter olmuş orada. Bir tanesi Alf'e çok benziyor. Diğerleri gördüğüm kadarıyla Arven'e daha çok benziyorlar ama çok mutluyum ya. Vallahi. Şu neymiş orada? Havlu kalmış orada. Neyse daha sonra ben ortalıkları toparlarım. Burada meşe palamutlarımız, çalılarımız, toprak, açık hava, güneş onları doğaya hazırlıyor ki Arven de zaten bunun çok güzel bir örneği. Arven hatırlarsanız gözlerini elimle açtı. Buna rağmen bakın şu an canavar gibi. Çünkü burada geçirdiği süre içerisinde içgüdüsel olarak zaten kendi doğasına adapte oluyor. Kendi doğasına hazırlanıyor. Daha sonrasında ormana bıraktığımızda sorun yaşamıyor. Şunu da son kez son olarak belirteyim. Rukiye çok iyi bir avcı. Yeni evimizde biliyorsunuz. Ben bunları bıraktığım zaman Rukiye'yi buraya getireceğim. Yani yaklaşık bir on beş yirmi gün bu güzeller iyice adapte olana kadar oradaki ormana, Rukiye'nin olur olmaz tehdittir onlar için. Buraya getireceğim. Daha sonra Rukiye tekrar daha sonra geriye döner. Kendinize dikkat edin. Bu güzellerin böyle şu kameralardaki gizli çekimlerini, gizli diyeyim artık onlara, da sizlerle böyle detaylıca paylaşacağım. Görüşmek üzere.